Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler. Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim. Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır, bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim, evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma.
Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın. Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden 100 kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır. Artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır. Çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir?
Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet, oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler. Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Aa, işte benim için kurye geldi. Hemen açacağım. Tek yapmam gereken kalkmak. Merhaba, işte buraya getirin. İşte bu paranız. Teşekkürler. Tamamdır. Şimdi bakalım ne getirdikler. Vay canına, ne kadar büyük ağaçlar. Ve bu parçalarla ne yapacağım? Ah, dikkatli ol. Tamam, başka ne var? Ah, ne yapıyor ama? Aa, ben burada bir şey buldum. Bu tam gereken yatağın bir parçası. Ve bir tane de bunu aldım. Matkap. Ay. Ve matkapı aldım. Evet, yatağı şimdi toplayacağız. Mükemmel yatağım olacak. Babam bana boşuna öğretmedi bunları kullanmayı.
Bununla bitirdim. Şimdi diğerini koyabilirim. Burada biraz matkapı kullanalım ve hazır. Ne? Ben böyle şeye izin vermeyeceğim. Onun yatağı daha havalı. Tamam, şimdi ben de bir şeyler sipariş edeceğim. Ay işte bu kuryem geldi. İyi günler. İşte paranız. Koridordaki 3. odaya geçebilirsiniz. Gördün mü Mari? Odam saniyeler içinde çok güzel olacak. Dikkatli olun oyuncaklarımla lütfen. Onlara çok değer veriyorum. Tamamdır bayan. Alın işte işinizi. Ben sevdim her şeyi ama eski bir şey var. Burada eksik fotoğrafım var. Evet, şimdi çok iyi. Ah, çok teşekkürler yardımınız için. Bay bay. Vay canına. Ben de böyle bir şey yapacağım. Odamda bir sürü boş yer var. Aa tabii ya, harika bir fikrim var. Şu gökkuşağı perdelerine ihtiyacım var. Ve bu havalı masa örtüsüne de. Evet, harika. Şimdi odam çok güzel olacak, perdeleri olacak. Harika. Tamamdır, duvarları da bir süslemem gerekiyor. Bunu alacağım ve makasları. Birkaç hareket ve mükemmel çiçek şeklinde sevimli bir şablon var. Onun yardımıyla odanın her yerini güzel desenler yapabilirim. Sadece boya ve fırçaya ihtiyacım var. Şimdi size bunların nasıl yapıldığını göstereceğim. Şuna baksanıza ne kadar tatlı. Ben çok sevdim. Ne? Çiçekler mi? Harika bir fikrim daha var. Burası çok çöp gibi görünüyor ama aslında öyle değil. Ben bu çubuklardan, dondurma çubuklarından çok havalı bir şey yaptım. Baksanıza raf oldu resmen. Onu asacağım. Ve burada da çok tatlı bir ördek olacak. Baksanıza. Bakalım çantamda başka neler var. Aa, işte bu çorap. Aslında bence temiz. Tamamdır, bu çorabı alacağım ve böyle böyle yapacağım. Hayır, çok az oldu. Daha çok ihtiyacım var çorapa. Ah, işte bu kadar. Böylesi çok daha iyi. Bence böyle döndürüyoruz ve baksanıza nasıl bir halı oldu. Aa, aslında biraz rahat değil uzanması. Biliyorum. Kesinlikle masa örtüsünü unutmuşum. Birkaç hareket ve ondan havalı bir hamak yapacağım.
Evet. İşte bunu anlıyorum. Çok rahat. Merhaba Emma. Benimle mi kıyaslıyor kendini görer o. Ah, merhaba merhaba arkadaşlarım. Evime gelin. İşte geldiler. Zaten açmaya geliyorum. Merhaba Rachel. Merhaba Jessica. Ha, tamam, öptüm sizi. Hoş geldiniz odama. Nasıl olmuş? İşte bu. Evet biliyorum. Müthiş görünüyor. Ve bu arada perdeleri de kapatmalıyız ki Marie bakmasın buraya. Fakir kız. Ne? Öyle mi? Pekala. Öyle olsun. Siz de yapacak şeyler var. Vay canına. Bunu çok sevdim. Onu alabilirim. Harika. Şimdi burada bir şişe kola mı var? Onu da alacağız. Çöpte ne var? Vay canına, burada da bitmemiş birkaç kola var. Her şeyi eve alacağım. Tamamdır. Her şeyi buraya koyacağım. Şişeler hazır ve üzerine bunu yapıştıracağım. Mükemmel masam oldu. Nerede ayıcığım? İşte burada. Merhaba arkadaşım. Birkaç tane çikolata var senin için. Al bonibonları, afiyet olsun. Bizim de bir partimiz var artık. Ne? Bu basit kız neden hala mutlu? Pekala kızlar, şu an karaoke zamanı. Ne? Neden bu kadar gürültülüsünüz ya? Şikayet olacağım sizden. Alo merhaba. Burada çok gürültü yapıyor. Ben bir şey yapamıyorum. Uyumak istiyorum. İşte burada. İyi günler güvenlik. Hadi benimle gelin. Baksanıza buradalar.
Tamamdır, korkmayın, şimdi her şeyi halledeceğiz. Kızlar, kızlar 12'den sonra karaoke yasak. Bu kurallara aykırı.
Ne? Sakin olun kızlar. Bir şeyler konuşabiliriz.
O bence anladım sizi, tamamdır. Aa, özür dilerim hanımefendi, bir şey yapamam.
Ya nasıl olur böyle bir şey? Tamam. Kendim karar vereceğim. Aa, bir fikrim var. Benim balonum var. Onu şişirmeliyim. Ve sonra tavana takacağım. Emma'nın arkadaşlarını bana böyle gelmesi için çok müthiş bir parti yapacağım. İşte bu süslerle kutlayacağım ve süsleyeceğim. Sadece onları böyle küçük küçük kesmem gerekiyor ve sonra ise böyle balonuma yapıştıracağım. Baksanıza pırıl pırıl gerçek disko topu oldu. Ve yüksek sesli şarkıyla böyle telefon her şey yapabilir. Hadi parti yaparım ayıcık. Vay canına, baksana ne parti var ama orada. Emma üzgünüm ama komşuna gidiyoruz. Merhaba Marie, sana geldik. Çok iyi, hadi dans edelim. Ya beni terk etme ettiler.
Tamamdır, manikürüm bitti. Bu da ne böyle? Anneciğim fare! Mari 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 kurtar beni. Orada fare var. Ne? Fare mi? Ha, merhaba canım, çok tatlısın. Korkma, benimle yaşayacaksın. Tam da kendime evcil hayvan istiyordum sıkılmamak için. Tamamdır, ne yapacağımızı biliyorum. Senin için bir ev yapacağım, kartondan olacak. Öncelikle gerekli parçaları keseceğiz. Ve sonra birleştireceğiz. Sence mi perdeyi gerekiyor? Bence de öyle. Ve bu arada buraya bir tabela yapacağız. İsmin olacak ve Mickey olacaksın. Tamamdır, her şey hazır. Kulübeye git tatlım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi benim en iyi arkadaşımsın. Benim de evcil hayvana ihtiyacım var. Alo, kurye. Tamamdır, bekliyorum. Ah, işte burada geldi en tatlı arkadaşım. Ne, gelmedi mi? Çok garip. Ah, işte burada. Buna baksanıza. Nasıl da tatlı bir köpekçik. Ah, tamamdır. Çok iyisin. Ben şimdi senin yeni sahibinim ve senin ismin Phoebe olacak. Şimdi seni benim kadar güzel olabilmen için tarayacağım. Ayrıca birkaç aksesuara da ihtiyacın olacak. Vay be, milyon dolarlık görünüyorsun. İşte senin nefis yemeğin de burada. Afiyet olsun. Aman tanrım. Phoebe ve gerçekten Mickey'i sevdi mi? Vay canına Phoebe, seninle konuşuyorum. Hayır, kıpırdama. Phoebe, oraya gitmeyeceksin. Hayır, dur. Hey Mickey, dur, nereye? Evet, gerçekten de Mickey senin köpeğini sevdi.